Ulu Hakan Abdülhamid Han'ın Duası. otuz altı Türk hükümdarı arasında belki en büyüğü ve tarihi hakkı muazzam bir zat mevzuunda Yahudi, dönme, Mason, kozmopolit ve emperyalizma ajanlarıyla el ele, İttihat ve Terakki eşkıyasının imal ettiği ve Cumhuriyet rejimi boyunca devamına şahit olduğumuz yalancı tarihe paydos. Dünyada her şeyin sahtesi görülmüş, fakat ilim ve tarihin devamlı yalancısına rastlanmamıştır. Abdülhamid Han'ın tahttan indirildiği döneme ait çarpıcı bir tablo şöyledir. O sene bütün cephelerde paniğin başladığı, topyekün Arabistan'ın elden çıktığı, İngilizlerin Suriye ve Irak'tan, Fransızların Makedonya tarafından anavatan sınırlarını toslamaya koyulduğu, Moskofların bütün Şark Anadolu'sunu derinlerine kadar işgal edip bin dokuz yüz on yedi Rus ihtilali yüzünden çekilmek zorunda kaldığı, halkın ekmek yerine saman tozu ve mısır koçanı yediği, yakmaya tezek ve kefen yapmaya bez bulamadığı mevsimde bir gün Enver Paşa, Talat Paşa ile beraber Beylerbeyi'nde Abdülhamid'i ziyarete gidiyor. Kendilerini karşılayan muhafız subay, Ulu Hakan'a haber vermeksizin yol gösterdiği için kapısının önüne kadar geliyorlar. Kapı yarı aralıktır ve Abdülhamid sırtı kapıya doğru seccade üzerinde dua etmektedir. Gelenleri görmüyor, gelenler de ona kendilerini göstermiyor. Enver Paşa önde, yarı açık kapıyı biraz daha aralamış olduğu yerden tabloyu seyretmekte. Abdülhamid, elleri hacet dergahına uzatılmış, gözyaşıyla nemli bir dua sesi çıkartmakta. Allah'ım, bana yapılanları helal etmiyorum. Şahsıma yapıldığı için değil, milletime yapıldığı için affetmiyorum. Milletime yapılan fenalıklardan yarın senin hesap gününde davacıyım. Öbür ittihatçılara nispetle, içinde bir saffet kırıntısı kalmış olan Enver Paşa, bu duayı işitince çarpılıp kalıyor, hünkârın huzuruna çıkamıyor, geriye dönüyor. Talat Paşa'yı kolundan çekerek sürüklüyor, rıhtımda bekleyen istimbota götürüyor ve orada ağlaya ağlaya Talat Paşa'ya diyor ki, başımıza ne geldiyse bu zata yaptıklarımızdan geldi ve daha ne gelecekse o yüzden gelecek. Necip Fazıl Kısakürek, Ulu Hakan Abdülhamid Han, dokuz Şubat Mevlana Takvimi.